Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pastane usulü sakallı poğaça yapacağız. Puf puf kabaran hamuruyla hemen yapımına başlıyoruz. Şöyle uygun bir kabımızı alalım. İçerisine bir paket yaş mayamız var. Bir çay bardağı toz şeker ve burada iki su bardağı var. Ee, bir bardağı süt, bir bardağı da sudan oluşmak üzere. İkisi de ılık olması gerekiyor. Malzemelerin tüm ölçüsünü açıklamaya yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Güzelce karıştırdım ve erittim. Sonrasında tuzumu ilave ediyorum. Ardından sıvı yağ. Tekrardan karıştıralım. Unumuzu azar azar ekleyelim. Böyle azar azar ekleyip karıştıralım bu şekilde. Bu kısım çok önemli. Kesinlikle ununuzu e, kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü e, unun e, markasına ve kalitesine göre değişmektedir yani. Bundan dolayı e, ölçüler her zaman aynı tutmayabilir. Ben toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Yalnız sizin e, kullanacağınız unun markası, e, kalitesi değişkenlik gösterebilir. Bundan dolayı kesinlikle ununuzu azar azar ekleyin. Evet, şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Kıvamını aldı az çok. Siz baştan da direkt elinizle yoğurabilirsiniz tabi. Ben çok vıcık olduğu için ilk önce karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, yoğuruyorum ve hala çok vıcık gördüğünüz gibi. Unumun tamamını ekledim. Ve şimdi bir güzel toparlayacağız. Evet, güzelce yoğurdum. Çok güzel de kıvamını aldı. İstediğimiz kıvamda. Şimdi üstünü temiz bir poşet yardımıyla güzelce örtüyorum. Ve sıcak bir ortamda yaklaşık kırk beş dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, bakın çok güzel kabarmış. Elimizle şöyle yağlıyoruz ki e, hamurun havasını almak için. Bu şekilde güzelce havasını alalım. Elinizi yağlarsanız eğer daha kolay olacaktır havasını almak.
Şöyle temiz tezgah üzerine çok az bir miktar yağ döktüm. Sonrasında hamurumdan bir parça aldım. E, hamurunuzun büyüklüğünü istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru güzelce toparladım. Sonrasında tezgahın üstüne koyup elimle de yuvarladım. Bu kadar basit. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsinin üstüne bıraktım. Bir tane daha göstereyim. Yukarıdan aşağıya doğru toparlıyoruz ve tezgahın üstünde güzelce yuvarlayalım. Bu kadar. Evet arkadaşlar, iki tepsi çıktı ve ilk tepsimi on beş dakika, yani bunu on beş dakika beklettim. Tepsi mayası yaptırdım. Şöyle e, gördüğünüz gibi sosunda da e, bir yumurta, bir yemek kaşığı da pekmez var. Çok az bir miktarda sıvı yağ var. E, bunu yapmamın sebebi pekmez e, güzel kızarmasını e, gerekçe veriyor ve e, sıvı yağ ise güzel parlamasını. Bundan dolayı çok az bir miktar bunlardan ekledim. Ve güzelce hepsinin üstüne sürüyorum. Bu arada e, poğaçalarınızı tepsiye dizdiğiniz zaman kesinlikle bu şekilde gördüğünüz gibi boşluk bırakın aralarında. E, çok bitişik yaparsanız e, fırında pişerken poğaçalar birbirine yapışır. Şimdi pişirelim. Evet, gayet güzel kabarıyor. Poğaçalarımız pişti. Fırından çıkardık. Bakın üstünü görüyor musunuz? Çok güzel kızarmış ve puf puf parlak. Ben videoyu akşam çektiğim için biraz karanlık gözükebilir. Çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyorlar gerçekten. Şimdi içini dolduracağız. Şöyle bir bıçak yardımıyla poğaçamızı keselim. Bakın içine gerçekten çok güzel pişmiş. Asla çiğ değil, hamur yok. Şöyle iç kısmına e, süzme peynir koyuyorum. Bu miktarda yeterli bence. Çünkü sonrasında e, poğaçamızın kestiğimiz kapak kısmı yerini de e, bir miktar labne süreceğiz. Bundan dolayı ben içine çok koymuyorum. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Poğaçalarınızı komple birbirinden ayırmayın. Sadece şöyle hafif kesin. Videoda gördüğünüz gibi.
Şimdi labne alıyorum ve o kestiğimiz tarafa şöyle güzelce sürüyorum. Sonrasında oraya dereotu buluyorum. Ben dereotu kullandım ama e, siz maydanoz da kullanabilirsiniz veya hatta kaşar peyniri de olur. Ama ben dereotunu çok sevdiğim için ve buna yakıştırdığım için doğrusu bundan dolayı dereotu kullandım. Dereotu poğaçayı bilirsiniz, yakış, çok yakışıyor ve kokusu da ayrı bir güzellik katıyor bence. Bu şekilde devam edelim hepsine. Evet, poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel gözüküyorlar. E, bu arada içinden üç dört tane hatta yemiş bulunuyoruz. Toplamda iki tepsi çıktı. Gayet de bereketli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer siz de videomu izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.